Merhaba herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Bugün 14 Şubat Pazar günü. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir. Yarın evet okullar açılıyor. Yine uzaktan eğitimle eğitim öğretim hayatımıza başlayacağız ikinci dönemimize. 12 Şubat 2021 Cuma günü Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü, belki sizin de böyle kulaktan duymuş olduğunuz haberleri netleştirdi ve özellikle lisedeki sınavlarla ilgili ve bir genelge yayınladı. Bu genelge liseleri ilgilendiriyor. Ortaöğretim kurumlarında yani liselerde ikinci dönem yüz yüze eğitim ve diğer uygulamalar hakkında bir genelge yayınlandı. Şimdi o genelgeye birlikte bir bakalım. 2020-2021 eğitim ve öğretim yılının ikinci dönemi 15 Şubat 2021 Pazartesi günü yüz yüze başlayacağı bundan önceki genelgede bildirilmişti. Covid-19 salgınının seyrinde yaşanan gelişmeler nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısında eğitim kurumlarında yüz yüze eğitime kademeli olarak geçilmesinin kararlaştırıldığı kamuoyu ile paylaşılmıştır. Evet, daha önce bizlere bu bilgiler verilmişti. Olağanüstü durumlarda eğitim, öğretim, yönetim ve işleyişe ilişkin alınması gereken tedbirler başlıklı ek 3. maddesi gereğince aşağıda belirtilen açıklamaların yapılmasına ihtiyaç duyulmuştur. Özellikle böyle bir açıklamaya bizim de ihtiyacımız vardı. Çünkü yapılamayan sınavlar hangi konulardan olacak? Birlik beraberliğin olması açısından bu açıklamalar bizim için de önemliydi. Birinci açıklamada diyor ki 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci dönemi 15 Şubat 2021 Pazartesi gününden itibaren uzaktan eğitimiyle başlayacak. 1 Mart 2021 Pazartesi günü itibariyle de 12. sınıflarda seyreltilmiş sınıf uygulaması ile yüz yüze eğitime geçilecektir. Biz bu seyreltilmiş eğitim uygulamasını birinci dönemde de gerçekleştirmiştik. Öğrencilerimiz haftada 2 gün okula gelmişlerdi. Sınıflar ikiye bölünmüştü. Yine uzaktan eğitimlerde, çevrim içi eğitimlerde aynı zamanda paralel devam etmişti. İkinci maddeye bakalım. Yüz yüze eğitimle yürütülecek eğitim ve öğretim faaliyetlerine katılım isteğe bağlı olup devam zorunluluğu aranmayacaktır. Biz yoklamalarımızı tabii ki yine alıyoruz. Sadece e-okul sistemine işlenmiyor. Ailelerin de bilgisi olması açısından kimler derslere katıldı, katılmadı biz bunun takibini yapıyoruz. Ama e-okula tabii ki işlenmiyor bu yoklamalar.
Öğrencilerin bu yüz yüze eğitim faaliyetlerine katılımı isteğe bağlı olacak. Devamına bakalım. Ancak eğitim kurumunun öğrencilerin okula devamını takip edebilmesi ve bu kapsamda gerekli önlem ve tedbirleri alabilmesi amacıyla yüz yüze eğitim faaliyetlerine katılmayacak olan öğrenciler için veliler tarafından COVID-19 salgını kapsamında herhangi bir nedenle öğrencisini yüz yüze eğitim için eğitim kurumuna göndermek istemediğine ilişkin talebini bir dilekçe ile eğitim kurumu müdürlüğüne iletmesi gerekecek. Ben veliyim ve salgından dolayı endişelerim var. Öğrencimin okula gitmesini istemiyorum. Uzaktan eğitimden devam etmesini istiyorum. Bunu belirten bir dilekçeyi okul idaresine teslim edeceğim. Yine ben bir veliyim ama okullar açılıyor. Öğrencim 12. sınıfta dersleri yüz yüze daha iyi anlayacağını düşünüyorum ve okula öğrencimin gitmesini istiyorum. O zaman herhangi bir dilekçeye gerek yok arkadaşlar. Üçüncü maddeye geçiyorum. 12. sınıflarda 1 Mart Pazartesi günü itibariyle yüz yüze yapılacak dersler, öğrencilerin merkezi sınavlara ilişkin beklenti ve ihtiyaçları da dikkate alınarak haftada en az 16, en fazla 24 saat olacak şekilde eğitim kurumu müdürlüklerince belirlenerek planlanacaktır. Eğer bu öğrenciler haftada 2 gün okula gelecekse mesela 8-8, 16 saat ders görecek ya da daha fazla da 24 saatte ders görebilecekler ve geri kalan dersler de yine çevrim içi olarak devam edecek. Dördüncü maddeye bakalım. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarında birinci dönem itibariyle işletmelerde beceri eğitimine devam edenler ile ikinci dönemde devam etmek isteyenlerin durumları değerlendirilerek 15 Şubat 2021 Pazartesi gününden itibaren söz konusu eğitime devam etmeleri sağlanacaktır. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumlarındaki beceri eğitimine devam eden öğrenciler isterlerse ikinci dönemde devam edeceklermiş. Beşinci maddemiz, yüz yüze eğitim ve öğretimin devam edeceği süre ile ölçme ve değerlendirme uygulamaları sürecinde barınma ihtiyacı olan öğrenciler talep etmeleri halinde durumlarına uygun paralı parasız yatılı olarak ilgili mevzuat hükümlerine göre okul pansiyonlarından yararlandırılacak olup sınavlar pansiyonu bulunan eğitim kurumlarında pansiyonda yoğunluk oluşturulmayacak şekilde planlanacaktır. Mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları ile güzel sanatlar ve spor liselerinde öğrenim gören öğrencilerin barınma talepleri ise kayıtlı oldukları program türü ile alan dalının bulunduğu okulların pansiyonlarında karşılanacaktır. Öğrencilerimiz pansiyonlarda kalabilecekler.
Altıncı madde, yüz yüze planlanmayan 12. sınıf dersleri ile diğer sınıfların dersleri uzaktan eğitim kapsamında yürütülecek. Öğrenciler ölçme ve değerlendirme uygulamalarında yüz yüze ve uzaktan eğitim kapsamında işlenen derslerin tüm konularından sorumlu olacaklardır. Şimdi 12. sınıflar hem yüz yüze hem de uzaktan eğitim almaya devam edecekler ve diğer okula gelmeyen 9, 10, 11. sınıflarda uzaktan eğitim kapsamında çevrim içi eğitimlerine devam edecekler ve arkadaşlar bütün müfredattan herkes sorumlu. İster çevrim içi eğitime katılın, ister katılmayın. Ne yazık ki yüz yüze gelin ya da gelmeyin, bütün müfredattan sorumlusunuz. Bu da önemli bir maddelerden biri. 7. maddede Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı ortaöğretim kademesinde eğitim veren özel eğitim okulu ve diğer okullar bünyesindeki özel eğitim sınıflarını ilgilendiriyor. Bu öğrenciler de 15 Şubat 2021 Pazartesi günden itibaren uzaktan eğitime başlayacaklar. 1 Mart 2021 Pazartesi gününden itibaren de haftada 5 gün yüz yüze eğitime geçilecekmiş. Aynı zamanda bilim ve sanat merkezleri de programları dahilinde yüz yüze eğitime geçeceklermiş. Kaynaştırma yoluyla öğrenim gören öğrencilerimiz sınıf seviyelerine göre destek eğitim odalarında ya da yüz yüze olarak uzaktan ya da uzaktan eğitimlerine başlayacaklar. 8. madde arkadaşlar en önemli maddelerden bir tanesi. 8. madde. 2020 ve 2021 eğitim ve öğretim yılının birinci döneminde sınav yapılamamış derslerin sınavlarının 15 Şubat 2021 tarihinden sonrasına ertelendiği bildirilmiştir. Bizim okulumuzda da yapılamayan sınavlarımız var ve bizler de branş olarak matematik sınavını henüz yapamadık ve yapılamayan birkaç dersin sınavı da var. Bu kapsamda sınavlar eğitim kurumlarında yüz yüze yapılacak. Öğrenciler okula gelecek yani sınav takvimine göre. Ortaöğretim kurumlarının tüm sınıf seviyelerinde birinci döneme ilişkin yapılamayan sınavların takvimi 1 Mart 2021 tarihinden itibaren 2 haftayı geçmeyecek şekilde eğitim kurumu alan zümre başkanları kurulunca belirlenip planlanacak. Eğitim kurumu müdürlüklerince gerekli tedbirler alınarak sınavların uygulanması sağlanacak.
Ve birinci döneme ilişkin tüm iş ve işlemler 19 Mart 2021 Cuma gününe kadar e-okul sistemine işlenerek tamamlanacaktır. C maddesine bakalım. Birinci dönemde yapılamayan sınavların kapsamı 1 Kasım 2020 tarihine kadar işlenen konular ile sınırlı tutulacaktır. Sınavlara ilişkin hususlar, dersin öğretim programında yer alan ölçme ve değerlendirme esasları da dikkate alınarak alan zümre öğretmenleri kurulunca belirlenip kararlaştırılacaktır. Her bir sınav atölyelerdeki uygulama sınavları gibi zorunlu haller dışında bir ders saati 40 dakika süre verilerek uygulanacak ve sınav soruları bu süreye uygun olarak hazırlanacaktır. Öğrenci hareketliliğini askeri düzeyde tutmak amacıyla bir günde her bir öğrenci için 2 dersten, zorunlu hallerde en fazla 3 dersten sınav yapılabilecektir. Sınav tarihleri en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulacak ve e-okul sistemine işlenecektir. Sınavlar COVID-19 salgını kapsamında başta temizlik, maske ve fiziki mesafe kuralları olmak üzere alınan önlem ve tedbirlere uygun bir şekilde yapılacaktır. Şimdi burayı bir özetleyelim arkadaşlar. Okulda yapılamayan birinci dönem sınavları için sınavlar eğitim kurumlarında yüz yüze yapılacak. 1 Mart tarihinden itibaren sınavlar yapılmaya başlayacak ve bu sınavlar 2 hafta içerisinde tamamlanacak. Birinci dönemde yapılamayan sınavların kapsamı, öğretmenlerimizin elinde yıllık planlar var. Bu yıllık planlarda 1 Kasım 2020 tarihine kadar, yani 2 Mayıs sonuna kadar olan işlenen konular ile sınırlı tutulacak. Bu bence çok önemli bir karardı. Birlik beraberliğin sağlanması açısından tüm okullarda, Türkiye genelinde. Ve sınav süresi 40 dakika olacak. E-okul sistemine sınav tarihleri en az bir hafta önceden girilecek ve sınav tarihleri öğrencilere duyurulacak. Maske, mesafe ve COVID-19 önlemleri kapsamında sınavımız yapılacak. Ve birinci döneme ilişkin tüm notlar arkadaşlar yazılı, bir tane yazılı, iki tane performans notu 19 Mart 2021 Cuma günü sisteme işlenerek artık birinci dönemi kapatacağız. 9. maddeye bakacak olursak, sorumluluk sınavlarına yönelik olarak, sorumluluk sınavları ne demek arkadaşlar?
9. sınıftan örneğin 10. sınıfa geçtiniz, 50 ortalamasını tutturamadınız ve zayıf olan dersleriniz var ya da tutturdunuz ama zorunlu olan derslerden kaldınız. İşte o sınavların sorumluluk sınavlarından bahsediyor. Hadi bakalım. 2020 YKS sonucunda bir yüksek programına kayıt hakkı kazanan ve geçici kayıtları yapılan ancak sorumlu dersi bulunduğu için ortaöğretim kurumlarından mezun olamamış öğrenciler ile sorumlu dersi bulunduğu için ortaöğretim kurumlarından mezun olamamış diğer öğrencilerin sorumluluk sınavları 22-26 Şubat 2021 arasında yapılacak olup sınavlarda başarılı olanların mezuniyetleri, diplomalarının düzenlenip teslim edilmesine ilişkin iş ve işlemler en geç 5 Mart 2021 tarihine kadar tamamlanacaktır. Sorumlu olarak sınıf geçen diğer öğrenciler ise yönetmelik hükümleri doğrultusunda yapılması gereken sorumluluk sınavlar eğitim kurumu müdürlüklerince 1-31 Mart tarihleri arasında tamamlanacak şekilde planlanacaktır. C maddesinde ise hazırlık sınavında yeterlilik sınavı ve 9. sınıfa geçişlerle ilgili bu öğrencilerin sınavları da 1-31 Mart tarihinde sorumluluk sınavı döneminde de yeterlilik sınavına alınabileceklermiş. Yapılacak sınavlarda 50 ve üzerinde puan alanlar başarılı sayılacakmış. 10. madde ise iller arası hareketliliğin azaltılması amacıyla yüz yüze eğitim kapsamına alınmayan sınıflar düzeyindeki öğrenciler istemeleri halinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dahil bulundukları yerleşim yerlerindeki öğrenim gördükleri okul ile aynı okul türündeki eğitim kurumlarında aynı okul türü bulunmaması halinde aynı program uygulayan resmi ve özel okullarda sınavlara girebileceklerdir. Mesleki ve teknik öğretim kurumları ile güzel sanatlar ve spor liselerinde ise öğrencilerin bulunduğu yerleşim yerlerine yakın il ilçelerde bulunan kayıtlı olduğu okulla aynı okul program türü alan dalı bulunması şartıyla sınavlara girebileceklerdir. Örneğin 9, 10, 11. sınıf ya da 12. sınıf olun, yüz yüze eğitime katılmayacaksanız, bulunduğunuz ilde başka bir şehir dışındaysanız, bulunduğunuz ilde size ait, okuduğunuz okula ait aynı türde okul türü bulunuyorsa orada da sizler yapılmayan sınavlarınız varsa, girmediğiniz sınavlar varsa oralarda da Bir dilekçe vererek, müracaat ederek sınavlarınızı olabileceksiniz. 11. maddemiz, 10. madde kapsamında okulların gerekli hazırlık ve planlamaları yapabilmesi için öğrenci velileri 26 Şubat 2021 Cuma gününe kadar sınava girilecek dersleri de belirterek bu konudaki taleplerini ikametlerinin bulunduğu ildeki ilgili okul müdürlüğüne bir dilekçeyle bildirerek öğrencilerin öğrenim gördüğü okul müdürlüğünü bu konuda bilgilendirecektir. Bu durumdaki öğrencilerin sınava girdikleri derslere ilişkin aldıkları puanlar sınava girilen okul müdürlüğünce öğrencilerin kayıtlarının bulunduğu okullara elektronik ortamda ivedikle bildirilecek ve sınav evrakları da ilgili okul müdürlüğüne ulaştırılacaktır. Bu şehir dışında olup da orada sınava girmek isteyen öğrenciler için. 12. maddemiz 2020-2021 eğitim ve öğretim yılının ikinci dönemine ilişkin puanlar haftalık ders saati sayısına bakılmaksızın 2020-2021 eğitim ve öğretim yılının ikinci döneminden bahsediyor arkadaşlar. İlişkin puanlar haftalık ders saati sayısına bakılmaksızın öğrencinin her dersten sınav puanı, performans çalışması puanı ve derse katılıma ilişkin performans puanı ile öğrenciye dersi ve konusu birinci dönem belirlenip verilen ve öğrencinin ikinci dönem ders öğretmeni teslim etmesi gereken proje ödevi puanı ile belirlenecektir. Arkadaşlar ikinci dönem puanımız, dersten olacağımız sınav puanımız, herhalde yine bir sınav olacağız. Burada sınav sayısını belirtmemiş. Performans çalışma puanı, derse katılım çalışma performans puanı, bir de birinci dönem almış olduğunuz proje ödevi puanı ile ikinci dönem puanınız oluşmuş olacak. 13. maddeye bakacak olursak, 2020-2021 eğitim ve öğretim yılının ikinci dönemine ilişkin olarak yapılacak birinci sınavlarla ilgili takvim Eğitim Kurumu alan zümre başkanları kurulunca 16 Nisan 2021 tarihine kadar tamamlanacak şekilde bu yazının 8. maddesinin B ve C bentleri dışında kalan genel hususları çerçevesinde planlanacak ve eğitim kurumu müdürlüklerince sınavların uygulanması sağlanacaktır. Arkadaşlar ikinci dönem sınavlarımız 16 Nisan 2021 tarihinde bitmiş olacak. Yani siz o zaman Nisan ayında ikinci dönem sınavlarınızı olmuş olacaksınız. 14. madde, kendisinde veya birlikte kaldığı aile bireylerinden herhangi birinde kronik hastalık bulunan öğrenciler okul içinde uygun bir zamanda izole bir ortamda sınava alınabileceklermiş. Herhangi bir nedenle sınavlara katılamayan ve okul yönetimince mazerete uygun görülen öğrenciler İlgili yönetmelikler hükümleri çerçevesinde ilgili alan zümre öğretmenlerinin belirleyeceği tarihte sınava alınacaktır. Eğer birinci dönemde de yapılamayan, kaçırdığınız sınavlar varsa mazeretinizi bildiren dilekçelerle bu sınavlara girme hakkı elde edeceksiniz. 16. maddede de öğretmenleri ilgilendiren Zümre Öğretmenler Kurulu'ndan bahsediyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar sorunuz olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Yeni eğitim öğretim yılının herkese hayırlı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.